ChatGPT gerçekten bizi görebiliyor mu? Bugün ona bakacağız. Merhaba ChatGPT, nasılsın?
Без проблем. Если у тебя есть какие-то конкретные вопросы или темы, которые тебя интересуют,
Давай, давай, пока пока, but I'm Turkish, so Turkish please. Okay? ChatGPT, sana şunu soracağım. Elimde bir toka var. Bunun rengini tam olarak bilemiyorum. Şimdi sana göstereceğim. Bana hangi renk olduğunu söyleyebilir misin?
memnuniyetle bakarım ve elimden geldiğince doğru rengini söylemeye çalışırım.
Tokayı şu anda sana gösteriyorum kamerama.
Şu an tokayı görüyorum. Sanırım rengi biraz daha açık maviye yakın gibi duruyor. Ama tam olarak netleştirmek için biraz daha yakından bakabilirim.
Elimde şu an onu kamerama tutuyorum. Hangi renk bu kulaklığım sence?
Baktığımda kulaklık sanki siyah ya da koyu gri tonlarında görünüyor.
Daha iyi bakabilir.
Tabii ışık koşullarına göre.
Şu anda daha iyiye bakabilir misin? Yanlış söylüyorsun. Daha iyi bak. Ben göremiyorum çünkü kameradan görebilirsin.
Şu anda daha net görünüyor ve sanırım kulaklık koyu mavi ya da belki lacivert tonlarında. Umarım bu sefer daha doğru bir tahmin olmuştur. Oldu.
Teşekkür ederim. Yani internetten gördüğümüz her şeyde inanmayalım, değil mi?